Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Bizler ülkemizin tarihi ve doğasıyla tüm güzelliklerini içinde barındıran farklı beldelerini gezmeye devam ediyoruz gezginler. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte gezimize başlayalım.
Bu bölgedeki bıçak üretimi milattan önceki yıllarda bile yapıldığı söylenir. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Milattan önce bu bölgede kurulan Pontus İmparatorluğu'ndan duydunuz değil mi? Oradan da milattan sonra kurulan Komnenos Krallığı'na kadar. Bu toprakların fethiyle Osmanlı'ya, oradan da günümüze kadar medeniyetten medeniyete, nesilden nesile aktarılarak bugünlere kadar ulaştırılmasından biliyoruz. Zaten bize de burada eskiden yaşamış olan Rumlardan kalma bir zanaat olarak da biliniyor. Hepinizin de bildiği gibi bu bölge eskiden bir kısım Rumların yaşadığı bölgeydi. Bu toprakların fethinden sonra bir kısmı göç etti, bir kısmı yine burada yaşamına devam etti. Burada yaşamına devam eden azınlık bir kesimden buraya yerleşen halkımızın öğrenip nesilden nesile aktararak bugünlere kadar ulaştırdığı bir zanaat olarak da tanımlayabiliriz. Hatta 17. yüzyılda yazılmış olan Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bile kısa bir bahiste geçer. Yazılı olarak 400-500 yıllık bir kaynağa sahip. Bu konuda Sürmene'nin en çok bilinen, en meşhur ürünlerinden bir tanesi bu elimde gördüğünüz sürmene kaması. Tarihinde savaşlar için üretilmiş ve de savaşlarda kullanılmış bir ürün. Kullanım alanı özellikle Osmanlı-Rus Harbi. Savaş zamanı buradaki ustalar bu kamalardan üretip askerimize ulaştırıyor. Üretim savaş esnasında olduğu için tamamen ilkel koşullarda, küçük kulübelerde, hatta bir atölye denilemeyecek kadar kötü şartlarda. Yani bir örs, bir çekiç, bir köse taşı ve dışarıda yanan şöyle bir ateş sayesinde üretilip bu şekilde ulaştırılıyor. Bu bıçaklar savaş esnasında silah ucunda süngü, belde ise yakın muharebede kullanımlık birer suikast silahı olarak tarihteki yerini bu şekilde almış oluyor. 1952 yılında çift tarafı keskin yapılması, araçta ve belde taşınması yasaklanıyor ve ateşli silahlar grubuna alınıyor. Sürmene bıçağının da diğer bıçaklardan ayırt edici olarak bazı özellikleri var. Bunlardan birincisi tamamen el yapımı olarak üretilmesi. Burada gördüğünüz mini bir atölye, buna benzer atölyelerde yine bizim gibi ustalar tarafından tamamen el yordamıyla üretilip sizlere ulaştırılıyor. İkinci ayırt edici özellik ustaların bıçağı yaparken göstermiş olduğu işçilik ve kullandığı malzeme kalitesi. Şu bıçak totalde kaç aşamadan geçerek şu hale gelir sizce? Çık.
20.
Çık.
30.
Çıkma.
25.
Çıkma. Orada kal.
Şimdi işlem nasıl yapılır görelim. Çeliğimiz körük ya da bir ısıl işlem fırını sayesinde 1050 dereceye kadar ısıtılır. Isınan çeliği sertleştirme işlemi bu şekilde yağa batırılarak yapılır. Bu işlemden sonra yaklaşık olarak 56-58 derece arası bir sertliğe ulaşıyor ve daha sonrasında menemiş dediğimiz işlem uygulanarak atölyede işlenebilir hale gelmiş oluyor. Dediğimiz gibi bu dünyanın hiçbir yerinde bu şekilde yapılmaz. Sadece sürmeneye özgü yöresel bir işlemdir. Şimdi bir keskinlik testimiz var. O kadar anlattık, şimdi bakalım bıçağımızın keskinliğini bir kontrol edelim. Bu gördüğünüz içerideki herhangi bir bıçaktır. Ekstra hiçbir özelliği yok. Şimdi şöyle bir pet şişe üzerinde bakalım ne kadar başarılıyız. Bu bıçağımızın keskinlik testi. Şöyle bir teneke şişe üzerinde deneyelim. Bakalım bunda ne kadar başarılı oluyoruz, hep beraber görün. Hazırlanın. Bazen öyle oldu ki tam getiriyorum başlıyor alkışlamaya, ben de onları izliyorum. <laughs> Bakalım ne kadar başarılı.
Şimdi sıra sizlerde değerli gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.